Selam millet, herkese günaydın. Sabahın 5'inden şu anda gördüğünüz gibi balığa gidiyoruz. Hazırlıkları yaptık. Evet, arkadaşım beni alıyor. Araç üstü çadırı da var. Her şeyi tanıtacağız, merak etmeyin. Hepsi bizde. Hemen şu eşyaları bir yükleyelim. Şimdi burada eşyalarımızı hazırlayacağız arkadaşlar ve aracın üzerine yerleştireceğiz botumuzu. Gördüğünüz gibi şişme bot alacaklara önerin nedir?
Almayın.
<laughs> Almayın mı?
<laughs> Almayın, uzak durun.
<laughs> Halil, depoda hafif şişik bekletme sebebimiz neydi?
Şimdi botu inik bir şekilde katlarsak katlama izleri geçer.
Hı hı.
Şimdi bu tuzlu su emiyor, şey emiyor. İster istemez biz yıkıyoruz, yine oluyor. Botu genel olarak hani hafif şişik vaziyette bekletmemiz lazım. Eğer bekletmezsek zamanla hani kumaşta yıpranma olur, şey olur.
Hı hı.
Mesela ben bunu sürekli şişik bıraktığım için hani botu görüyorsun zaten.
Aynen.
Hani botta bir katlama izi vesaire yok. Hani öbür türlü uzun süre beklediği zaman ha biz tabii yani güneş görmezse yani bir şey olmaz da yine o katlama izi illaki oluyor.
Çatlama falan oluyor. Hı.
Biz bunu 2 haftada bir, bazen ayda bir oluyor. Amatör balıkçı olduğumuz için sürekli indirmiyoruz. O yüzden hafif şişik bekletiyoruz.
Anladım. Tamam o zaman. Hadi araca geçelim.
Hadi geçelim.
Şimdi yolculuk başlasın. Evet dostlar, günaydın. Günaydın. Biz de aydık. <laughs> Halil. Neredeyiz şimdi?
Şimdi Foça'dayız. Eski Foça ile yeni Foça arasında bir halk plajındayız.
Hı hı.
Şu an itfaiyeden izin aldık. Bugün ayrı etkinlik varmış bugün.
Aynen. Etkinlik varmış içeride zaten. Aynen.
Burası Foça'nın halk plajı. Değil mi?
Aynen.
Doğru biliyorum.
Aynen aynen. Halk plajı, belediyenin de burada bir kafeteryası falan vardı yazın. Şimdi de gördüğünüz gibi şezlong, şemsiyeler falan zaten duruyor. Burada öğrencilerle bir etkinlik falan var şu anda.
Evet, şu an hava patlak biraz. Hani patlaktan kastım şu. Şurayı görüyorsan denizi.
Hı hı.
Bu taraflar bak akıntı var sola doğru.
Aynen.
Biz sağ tarafa gitmeye çalışacağız. Sağ tarafta bir tane ada var.
Şu Atatürk Adası değil mi?
Evet, Atatürk Adası'nın sağ tarafına orada bir kendi bir meramız var. Eğer oraya gidebilirsek oraya gideceğiz. Oraya gidemezsek yani saat 10-11'e doğru hava yatıyor biraz.
Hı hı.
10'a 11'e kadar biraz daha içlerde avlanacağız.
Bu aralarda, buralarda, yakın bölgede.
Aynen buralarda yakın bölgede avlanacağız. 10-11 gibi baktık hava düzeldi yattı.
Hı hı.
Ondan sonra açılacağız.
Anladım. Tamam. Şimdi eşyalarımızı indirelim. Hazırlıkları yapalım hemen.
Evet.
Bugünkü videomuzda Halil neler olacak bu arada?
Yani
Balık tutma ile ilgili, şişme botla ilgili işte.
bugün ne olacak Sergen'cim? Bugün konumuz genel olarak bot üzerine olacak.
Hı hı.
İkinci şeyde balık olacak. Bot, şişme taban mı, alüminyum taban mı, ahşap taban mı, bunları konuşacağız.
Evet.
Botun kumaşı nasıl olması lazım?
Hı hı.
Botun arkasına nasıl motor alabiliriz? Hani ondan sonra bu denize çıkmaya, aynen hava durumuna, hani neye göre nasıl çıkmamız lazım?
Balığa çıkarken hava. Hı hı. Hı hı.
Hani balık tutarken de hangi uygulamaları kullanıyoruz? Onları anlatacağız.
Aynen.
Bunları botta yine devam ederiz. Şimdi kuralım.
Şimdi eşyalarımızı indirelim. Botta görüşürüz. Bu botumuz ne zemin oluyor Halil Bey?
Bu ahşap taban.
Evet.
Yani zemin olarak ahşap taban, alüminyum taban. Hani ikisi de kullanması uygundur yani. Ahşap tabanla alüminyum tabanın güvencesi nedir? Bastığın yer sana güven veriyor. Yani sert oluyor.
Fış fış kayıkçı kayıkçı kurye.
Biz böyle akşama kadar anca gideriz ha.
<laughs> Bak kaldır kaldır. Kaldır kaldır kolları.
Oğlum sen yapman lazım. Benim tersime geliyor.
Ver ver şunu ver.
Sen tut o kişini.
Sen ver.
Hadi. Hadi bakalım.
Oğlum düzgün tutsana.
Hadi bakalım.
Dur.
Çevir, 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 çevir. Heh, güzel, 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 güzel. Fış fış kayıkçı. Hadi bakalım. Çevir. Sağ yap önce. Heh, yap. Tam çevir. Heh. Şimdi git şimdi bütün hızını al. Çok güzel, çok güzel.
Ya bir de Halil'le iş yapıyoruz.
5 10 feet hızla gidiyoruz şu an.
Görün arkadaşlar.
Motoru çalıştırmaya gerek yok ya. Biz böyle gideriz nereye.
Hı.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Yap sağ, yap sağ. Heh.
Tamam, ver bize.
Isınsın biraz da.
Aynen. Tamam, yavaş, sakin. Acelemiz yok. Yolculuğumuz başlıyor mu? Kaptan!
İnşallah.
Kaptan. Sen öyle, heh, ben böyle. Evet dostlar. Halil.
Şu an adaya doğru gidiyoruz. Biraz dalga var. Ondan sekebiliriz.
Aynen.
Şimdi rüzgardan sesi pek anlaşılır mı bilmiyorum.
Yaka mikrofonu var mı?
Şimdi botta en önemli unsurlardan birisi giderken bir kişi öne bir kişi arkaya oturdun mu ne oluyor? Karşıdan gelen rüzgarı, dalgayı çok alırız.
Evet.
İki kişinin arkaya oturması lazım. Tabiri caizse ata biner gibi bu iplerden tutarak, özellikle tek kişi oldun mu
Aynen.
Yani ata biner gibi binip ön taraf havaya kalkacak. Motorun arkası yerde. O şekilde tam gaz alabiliriz. Şu an olduğu gibi. Şu an mesela botun önünü kaldırdık havaya. Motor arkada. Bu şekildeyken dalga almayız.
Vallahi tam kamerayı kapattık Halil Ustam. Ne denk geldi bize?
Ahtapot.
Kayalık dedik. Ahtapot çıktı. Şansımıza.
Yok, kayaya takıldı. Kancanın biri kayaya takıldı. Ahtapot kayanın altına kaçıyor. Hani şeydeyken.
Hı hı.
Ahtapot küçük de ama. Ondan saldık denize geri.
Şimdi bir daha atacağız. Bakalım şansımıza. Şurada balık bulucumuz gözüküyor. Ben de o sırada bir kahvaltı yapayım dedim. Biraz bir şeyler atıştırayım arkadaşlar.
Şu an ahtapotu gördüğüm için direkt sardalyaya döndüm.
Hı hı.
Ahtapot sardalyayı sever. Şu an şey var. Hani vuruş var ama vuruşlar ufak. Sadece ahtapotu gördüğüm için biraz beni bir ümitlendirdi. Yani şu an burası bayağı bir rüzgar alıyor. Hani dalga da var. Yani bunu nasıl bakıyoruz? Windy uygulaması var. Windy balığa çıkacak veya denize çıkacak veya denize gidebilir, plaja gidersiniz. Bu Windy uygulamasında gideceğiniz konuma göre, işaretlemeye göre bakıyorsunuz. Orada ne bileyim knot, metre saniye, ondan sonra MPH. Yani bunun normalde bir tablosu var. Kilometre H, bunlara bakarak bunların ölçülerine göre, hani havanın durumuna göre ayarlamaları yapacaksınız kendinize göre. Hafif rüzgarlı, şiddetli rüzgar. Şu an bizim bulunduğumuz rüzgar orta rüzgar olarak geçiyor. Normalde bir amatör balıkçı olur veya yeni başlayan biri olur. Bu havada çıkmaması lazım. Ya hafif tatlı rüzgarlı olacak ya hafif rüzgarlı olacak. İkisi arasında en fazla o da. Yani onun üstüne çıkmaması lazım. Onun üstü çünkü riskli zaten, şu an sen de kendin görüyorsun. Şu an bu havada yani çok açılmak mümkün değil. Yani biz yine biraz rüzgar azaldı mı çıkmayı deneyeceğiz.
O zamana kadar buralarda bakacağız öyle. Dalgayı arkamıza alacağız. Biraz öbür tarafa geçeceğiz adanın. Biraz daha derin yerlere gideceğiz. Öbür meraya gidemiyoruz şu an. Açığa çıkamıyoruz. Çünkü bayağı rüzgar var, dalga var. Bugün açığa çıkamayız. O yüzden iç kısımlarda avlanacağız. Benim geçen hafta balık aldığım bir yer var. Orayı bir deneyeceğiz. Balık bulucumuz da var zaten. Orada bir balık araması yapacağız.
Vallahi ben şu an keyifliyim. Sandalyemi açtım, oturdum. Güzel, böyle güzel. Keyifler yerinde. Şunu bir sabitleyebilecek bir şeyimiz olsaydı iyiydi aslında. Böyle bir sabitleseydik bunu. Böyle çekim yapardık. Biz işte elimizden geldiğince insanlara bugün yani yaptıklarımızı anlatacağız. İşte amatör balıkçılıktan bahsedeceğiz. İşte şişme bottan bahsedeceğiz. Motordan bahsedeceğiz. Yani elimizden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Dilimizin döndüğü kadarıyla.
Tabii. Biz de zaten hani profesyonel değiliz.
Profesyonel değiliz.
Biz bu işte amatörüz. Yani biz acemilikten amatörlüğe geçtik.
Aynen.
Yani bir tık daha hani birazcık daha bu işin içinde olduğumuz için. Ya ben botta ben de yeniyim. Ben çok olmadı bu botu alalı. Yani benim de tecrübem daha yeni yeni. Sadece ben çektiğim sıkıntıları dile getireceğim. Alan arkadaşlar da ona göre değerlendirecekler.
Aynen. Değerlendirmesini ona göre yapsınlar.
Sünleze dönmem lazım. Sardalya vurmuyor. Sardalya vurmuyor.
Boş.
Senin yemleri kaptırmış olabilirsin ama.
Bu arada olta takımlarından bahsedecek olursan.
Yani olta takımı şimdi kıyı avı için ayrı, spin için ayrı, bot için ayrı. Yani oltanın ucu kaçık ama genel olarak baktığımız zaman hani botta kullanacağın olta yani en az 1.50 olacak bana göre. Çünkü hani bota yakın olmasın. Hani kancaları falan batmasın. Hani çekerken falan rahat çek. Mesela senin elindeki bot kamış. Senin elindeki kamış 2.10. Biraz büyük bir kamış. Ha, bu da biraz uzun geliyor. Sadece yemi takarken, balığı alırken.
Evet.
Ama şey olarak çok rahattır. Yani avlanırken sen çok rahat avlanırsın. Yani anlatmak istediğim olay şuradaki mesafe. Hani bota çok sıfıra sıfır değiliz.
Evet.
Hassas olacak.
Hı hı.
Hassas olursa dalgalı havada da alırsın. Yani hassas olması daha çok önemli. Ama vuruş var.
Vuruş var. Bana da demin vurdu.
Senin yemi almış olabilir ama yemini tazelesen.
Ben şey yaptım demin baktım. Temizle.
Yani vuruşlar çok büyük değil. Ufak vuruşlar ama Gopez vuruşu aldım ben. Mercan var, ince mercan.
Peki bu vuruştan nasıl anlıyorsun ne balık olup olmadığını?
Şimdi Gopez'in
Ben hani bilmeyenler için en azından biraz bahsedelim istiyorum.
ya şimdi Gopez'in vuruşu birazcık böyle kıpraşma tarzında olur yani, titrer yani.
Anladım.
Yani mercanın vuruşu da nazlı vurur biraz mercan. Yani tabii mercanla mercana da değişir. Çupradır, karagözdür bunlar kafa atar. Yani zınk diye çeker aşağıya. Şu an benim oltaya vuruyor mesela. Vuruşlar ince.
Evet.
Kendin de görüyorsun zaten. Şu an bu kaya balıkları dediğimiz o lahostur. Onlardan da vuruş var şu an. Şu an balığı altımıza toplamaya başladık. Balık bulucu şu an altımızda.
Aa bak Yunuslara bak.
Evet, şu an Yunuslar geçiyor.
Dur.
Yunus geçtiyse biz balık tutamayız. Balıklar gider. Bakalım gösterebileceğim Yunusları.
Demin şuradan Yunuslar geçiyordu. Ah çık.
Evet. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bizim sağ tarafımızda siren kayalıkları dediğimiz kayalıklar var. O kayalıklar da fokların yaşam alanı.
Hmm.
Normalde o kayalıkların mesela o adanın oralarda avlanmak yasak. Yani benim bildiğim olarak. Yani o adaya normalde ben pek yanaşmıyorum. Çünkü fok balığıdır vesairedir saldırabilir.
Tabii. Sıkıntı yaşamamak adına.
Ondan o adadan uzak durmak lazım biraz. Zaten şu an Yunus balığı zaten <laughs> görüyorsun. Hala devam ediyor. Yunus balığını gördüğün zaman biraz balık kesebilir. Çünkü Yunus balığı kovalar balığı. Büyük balığı küçük, küçük balığı yutar mantığıyla.
Şu anda gördüğünüz gibi çıkıyor, dalıyor. İlk balığımız.
Hani balığı? <laughs> Bu balık karnında bir mavilik vardır. Oradan anlayabilirsiniz. Hani balığı diye geçer ismi. Ot balığı bu. Bunu geri iade edeceğiz. Birazdan burayı değiştirelim. Sen çek oltanı, biz birazcık daha içeri gidelim.
Tamam.
Derine gidebilirsek derine gidelim.
Tamam.
Burada alalım.
Irgatı atalım arkadaşlar. Burada şu anda neredeyiz? Orak Adası'yla İncir Adası'nın arasındayız. Halil Kaptan'la bugün balık alacağız herhalde.
Sen şu şeye bak bakalım çapaya.
Biraz salayım. Dur bakayım.
Şimdi çapayı tutturalım.
Dipte balık var. Bir denedik.
Şimdi çapayı tutturacağız. Çapayı tutturduktan sonra işimiz kolay. Biz Okan'la geçen buralara gelemedik. Sergen. O zaman daha şeydi, hava patlaktı. O yemleri yedirdim büyük ihtimalle.
Muhtemelen.
Öyle hızlı vurduysa balık bir anda yemleri bitmiştir. Çek tak. Balığı dağıtmadan. Orada sardalya da denemek lazım. Şu an
Bayağı derin çünkü. Bak ne geldi? Ne tutmuşuz?
ot balığı.
Ot balığı.
Onu sök bir de. Bak şimdi şöyle. Ver bana. Ver bana. Bırak. Yemlerini tak.
Halil en sonunda bulduk galiba be.
Valla bir iri balığı bulamadık. Biz de artık Gopez'e talim diyoruz.
Hı.
Bari gidelim eve boş gitmeyek bari.
Elimiz boş gitmeyelim diye.
Şimdi iri balık için denedik. Alamadık iri balık. Akıntı var zaten. Şu an orta suda hani Gopez'in yanında istavrit uskumru almaya çalışacağız. Orta su deneyeceğiz. Şu an tam ortada.
Benim muhtemelen yemleri yediler ya.
Kamerayı ayarlarken o
Aynen.
orta suda vuruş var.
Baksana güneşin önünde de baksana yemler.
Al.
Oo.
Al.
Sen aldın mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kameranın uğruna. Ne bu?
Gopez.
Gopez.
İri Gopez.
Evet.
Gopez candır.
Gopez geldi.
Ama kardeş.
En azından
Abi Gopezler de iri. Kamera nerede?
burada.
Gopezler de iri.
Ben demin sırtından aldım ya.
Yani ben geçen normalde ben gopezi çok sevmem.
Karagöz aldım ama. Hı.
Yani geçen yine tuttuk Foça'da. Buranın gopezi iyi yani, böyle tadı var. Güzel yani bu gopezi. Zaten yani Foça'nın şeyi meşhur. Yoğurtlu gopezi. Balığın yanında yoğurt olmaz normalde.
Allah Allah.
Hani hiç duydum bilmiyorum.
Duydum duydum biliyorum evet.
Yani yoğurtlu gopez. Hani burada restoranlar yapıyor.
Değişik.
Çok güzel yapıyorlar. Hani buraya gelenler denesin. Yoğurtlu gopezi var.
Yoğurtlu gopez denemeyi unutmayın arkadaşlar.
Korkmayın, zehirlenmezsiniz.
<laughs> Bir de şey sen söyle adını.
Yani,
Zehirlenip bizi şikayet etmesinler.
<laughs> vallahi bilmiyorum, kanal hemen kapanırsın.
<laughs>
Şu an orta sudan iyi iş alıyor. Orta su. Nasibini arıyor. Baktı balık var, o da geldi. Hani ben onun yanında uskumru istavrit almaya çalışıyorum. Uskumru da çok olur gopezin yanında.
Galiba ben de aldım. Aldım.
Aldım mı öyle?
Aldım. Ortası hızlı arkadaşlar. Yo alamadım.
Alamadım. Sen sal bak onu, sal.
Aldı kapmışlar mı mamayı. <laughs>
Çekerken salıyor kendini. İyice bekle, iyice böyle takılsın. Ortasında tasmalama yapmana bile gerek yok. Kendi kendine zaten gopez yakalıyor. Öğlen olmuş, öğlen ezanı okunuyor. Bugün hava rüzgarlı zaten, yelkenliler var.
Aldım. Bayağı büyük aldım.
Öyle. Hadi düşürme, düşürme sen.
Düştü.
Düşsün, bekle zaten.
Düştü.
Sar.
Düştü. Muhtemelen düştü. Bakalım. Düştü.
Sar, sal, sal. Takana kadar devam.
Ortası hızlı.
Sararken, oltayı sararken denize biraz daha yakınlaştır. Hani aşağı çapraz bir şekilde olsun. Oltayı havaya doğru çok almak var. Ama aktifte çok alamazsın ama aldın mı da iri balık alırsın.
Galiba aldım. Vallahi bence düştü gibi.
Yemlerini tak ama hemen
Yemleri anında yok ediyorlar ya.
Hemen şimdi şöyle seri küçük balık da çok büyük burada şimdi.
Rahattı. Güzeldi. İstesen mesela bununla şeyde İzmir merkezde balık tutturuyorlar mı?
Evet, şeyden Mavişehir'de balıkçı barınağının olduğu yerde orada bir tekne vesaire indirmek için yer var.
Orada atabiliyor musun? Yani orada balık durumu nasıl? Biliyor musun ya da?
Orada balık durumu iyi. Orada balık tutuluyor ama şöyle bir durum var. Körfez malum, Körfez, İzmir'in Körfezi zaten gündemde. Bayağı pislik içinde olduğu için.
Ne geldi? Evet. Evet.
Şimdi altımız ama sürü yazdı yine, haberin olsun. Orta suda da iş yapabilirsin.
Tamam.
Orta suda. Yani Körfez suyu şu an yani benim pek içime sinmediği için ben bir de balığı ticaret amaçlı kullanmıyorum. Ticaret amaçlı zaten tutsam yine de oradan tutmam da millete yedirilmez o balık. Yani şu an
Ama tutup da yiyenler var.
ya var şey değil hani ölmezsin hani midye de sonuçta pislikten çıkıyor.
Evet.
Hani balık zaten şey sever.
Orta su mu, dip mi?
Yani orta suda da alırsın, dipte de alırsın. Şu an altımızda sürü var.
Oo.
Ufak ama bunu alacağız. Biz de iade edeceğiz.
Halil'im alır mısın rica etsem?
Sergen sağ olsun balığa da
Balık yemediğim için balık tutamıyorum.
tutuyor ya.
Ya böyle tutuyorum. <laughs> Yemediğim için balığa dokunamıyorum arkadaşlar. Ama
Ama balığa gel.
balığa geliyoruz. Niye? Amaç işte burada keyif. Aldım.
Zaten geze geze geliyoruz.
Aldım, aldım, aldım.
Geze geze geliyoruz.
Al. Baksana büyük ya. Evet balıklar. Bizdeler. Gopez. Yemimi bırak. Yemimi aynen devam.
Hadi.
O yemden bir tane daha geliyor şimdi. Hazırlan. Hop. Yeter. Halil Ustam bunlar ne böyle ya?
Bugünü Karagöz'le kapatıyoruz. Sen de Gopez'e devam.
Vallahi Gopez'den devam ediyoruz.
Getir bakalım yavaştan. Ama senin mermin var da sen at.
Şu yukarıdaki çengeli çıkartırsan. Kancayı, çengeli.
Bugünü akşam ettik Sergen.
Vallahi şaka maka akşam ettik ya. Dur bakayım. Kamerayı şöyle bırakalım.
Yani bugün Gopez tuttuk.
Şöyle şu şapkayı da açalım.
Hava patlak olduğu için açılamadık. Mecbur Gopez'de kendimizi tatmin ettik. Ama vuruş var yani. Vuruşlar güzel.
Birkaç tane mercan aldık. Birkaç tane karagöz aldık.
Karagöz.
Gerisi gopez.
Gopez. Balıklar boyu ufak. İri balık pek yok şu an. Sen vuruş alabiliyor musun?
Aldım da muhtemelen yem gitti ya. Kamera düşünce.
Şimdi
Yani,
yem bittiyse o zaman toplanırız şimdi.
aynen. Benim yem bitti.
Ya, bakalım bir şu altlarda falan var mı?
Kapanıyor mu?
Ona göre varsa at.
Ha?
He? Bekle. Şu altlara bir bakalım.
Şu var.
Ha, onu da kullan, onu da kullan. Aç onu.
Verdik para buna. Bunu da kullan.
Yem kalmasın.
Ziyan olmasın ha.
Aynen öyle. Eve götürmeyeceğiz. Bak burada da çıktı. Daha dolayısıyla yem çıkarırım ben sana da.
Nasıldı gün? Keyifli miydi?
Hani şey olarak keyifliydi yani, fena değildi. Sabah biraz tatsız başlasak da sonrasında toparladık biraz. Hani şey olarak hava zaten patlaktı.
Hava kapalıydı, evet.
Yani biz de bunu bilerek.
Sıkıntılıydı. Biz bunu bilerek çıktık zaten. Dediğin gibi. Ama yine de bence güzeldi. Biraz üşüdük. Biraz kirlendik. Ama kafayı boşalttık.
Aynen, şimdi kafa rahat yatarız yani.
Keyfini aldık. Aynen. Hafta sonunu bu şekilde değerlendirdik. Sizler nasıl değerlendirirsiniz? Bu videoyu yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Eksiğimiz varsa eksiklerimizi söyleyin. Artımız varsa artımızı söyleyin. Veya işte ne yapmamız gerekiyorsa siz de bize destek olursanız seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşürüz değil mi Ali?
Aynen öyle. Zaten biz de çok bilmiyoruz. Hani biz de bu işte amatörüz.
Aynen.
Amatör arkadaşlar da bize bilgilendirir. Biz onları bilgilendiririz. O şekilde devam ederiz.
Bu şekilde keyifli sohbet eşliğinde bir balık videosuydu. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.